O arayan benim babam. Üvey değil. Öz babam. Aslında üvey olan annem.
Tam tersi yani.
Evet.
Neden bana tersini söyledin?
İşte o da hikayemizin, yani hikayemin içinde saklı. Ben 14 yaşındaydım. Annem de babam da öğretmendi. Ablamla biz de mutluyduk işte. Bir gün okuldan döndüm. Kapının önünde bir kalabalık. İnsan böyle bir manzara görünce o kalabalığın kendisiyle alakalı olduğunu anlıyor. Ya da ben anladım işte, ne bileyim. Ambulans falan gene de başka birinin başına bir şey gelmiştir diye kalabalığa karıştım. Aslında komşularım bana bakışından anlamıştım. Ben geldikçe açıldı insanlar. Sonra annemi gördüm sedyede. İki adam annemi götürüyorlardı. Durun arkadaş, nereye demek istedim. Yapamadım. Konuşamadım. Annemin eli, kolu yani sarkıyordu sedyeden. O zaman anladım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Neyi?
Nasıl?
Neyi anladın?
Annemin artık hayatta olmadığını. Sonra polisler dikkatimi çekti. Gene önümden babamı götürdüler. Normal bir komşu gibi ağlamadan, hiçbir şey yapmadan öylece seyrettim. Bir ara ablamı gördüm. Ağlıyordu. Bağırıyordu falan.
Babanı neden götürdüler?
Annemi o öldürdü çünkü.